Kaan ve Zeynep sınıf arkadaşıdır. Kaan hayalleri olan fakat karamsar bir öğrencidir. Zeynep ise hedeflerine yaklaşan ve sınavlardan yüksek puan alan bir öğrencidir. Açıklanan matematik sınavından sonra Kaan'ın üzgün olduğunu gören Zeynep ona neden üzgün olduğunu sorar. Kaan hem yazılı sonuçlarım çok düşük hem de zamanı doğru kullanamıyorum der. Zeynep o zaman profesyonel bir desteğe ihtiyacın var. Sen de benimle beraber sınav kursa gel der. Kaan girişten itibaren sıcak gülümsemeleri ve güven veren ilgileri sayesinde bu deneyimli kadro bende artık çok daha güçlü olacağım hissini uyandırdı. Hayallerime çok yaklaştığımı hissedebiliyorum artık diye düşünmektedir. Sınav kursun kendine kattığı artı değerlerin farkında olan Kaan'ın sonunda yüzü gülmeye başlamıştır. Okuldaki notlarının da yükselmesiyle birlikte sınava doğru attığı her adımda kendini daha güvende hissetmektedir. Sınavlar geldi, sınavlar geçti. Kaan hedefine sınavla erişti. İzmir sınav öğrencisi Kaan iki bin on dokuzda Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesini kazanmıştır.